Babanla karşılaşmadınız mı?
Hayır,
Gel gel. Ay inanmıyorum, o beni
Yürüyorum. Kütahya'ya geldik. O yüzden birazcık üstümüzü kalınlaştırıyoruz. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Merve Kumbull. Beni yeni takip edenler için ben Merve Kumbull. Şu an sabahki halimle size sesleniyorum. Biraz yolda uyudum. Şimdi Antalya'dan İstanbul'a gitmek üzere yola çıktık. Şimdi Kütahya'dayız. Böyle yüzüme falan hiçbir şey sürmedim. Ben sabah biraz serum ve krem sürmüştüm. Sonra Maya'yı bıraktık, gösterdim size. Annemi bıraktık. Daha sonra da Maya annemlerde kalacak. Daha sonra kahvemizi alıp yola çıktık. Şimdi Kütahya'da bir durduk. Burada böyle güzel bir BP yapmışlar. Daha önce görmemiştim burayı, galiba yeni açılmış. Şimdi biraz ineceğim de biraz ayaklarım açılsın, yani biraz hareket edeyim dedim. Daha sonra yüzüme falan bir şeyler süreceğim. Bir kendime geleyim. Sonra İstanbul'a niye gidiyoruz, ne yapacağız, ne kadar yolumuz kaldı vesaire konuşuruz.
Rota yeniden oluşturuldu.
Kilit buralarda zülten olur.
Kim diyor? Açtın mı sen telefonu tatlım uçak?
Birinde açtım böyle.
Aşkım niye açıyorsun?
Para at diyor bana.
Vallahi seni Birleşik Krallık'tan arıyorlar. Beni nereden? Bulgaristan'dan arıyorlar beni de.
Has dolandırıcılar arıyor. Has.
Kaç no?
Arkadaşlar sizi buraya yerleştirdim şu anda mecbur. En güzel ışık alan yer burası şu an banyoda. Daha fazla ışık açılıyor mu? <clears throat> Evet, daha fazla ışık açılmıyor. Neyse şimdi böyle çok az bir vaktimiz var. Böyle 10 dakikada falan hemen çok hızlı bir makyaj yapacağım. Şimdi akşam Noyan ve Serra bizim üniversiteden arkadaşlarımız, yani benim, bizi yemeğe çağırdı. Evleri Suadiye'de. Onlar da bizden bir sene sonra evlendiler. Evlerine gitme fırsatımız olmadı. Buraya gelme sebebimiz de, asıl sebebimiz yine üniversiteden arkadaşım Didem'in düğünü var. Yarın da Didem'in düğününe gideceğiz. O da Beykoz tarafında, Polonezköy'de. Hatta gündüz düğünü. İlk defa hayatımda bir gündüz düğününe gideceğim. Neyse ben konuşurken bir yandan hazırlanayım. Çok çok hızlı makyaj yapacağım. Şu an çok çok fazla böyle makyaj ürünlerini göstermiyorum. Zaten hep kullandığım ürünler videoda. Şimdi hemen bir makyaj yapacağım. Sonra hemen bir Zorlu'ya gitmemiz lazım. Ben bir ev hediyesi almam lazım. Bu kadar geç kalacağımızı düşünmemiştim. İstanbul'dan alırım diye düşünmüştüm. O yüzden Antalya'dan almadım. Ama trafik falan olduğu için tabii bu saate kaldı gelmemiz. Ve yani bugün görüşeceklerimizin ve yarın düğünde görüşeceklerimizin hepsi benim koçtan arkadaşlarım, üniversiteden. Yusufcan da benim eşim olarak geliyor. Şu anda hepsi neredeyse bizim o grubun hepsi evlendi. Böyle hepsi de arda arda evlendi. Hatta ilk işte İremler evlendi. İkinci sırada biz de evlendik. Ben 2 hafta sonra. Sonra bir sene sonra işte birinin düğünü oldu. Bir yazın birinin düğünü oldu derken şu anda bütün grup evlendi. Bir tek Didem kalmıştı. Didem de yarın hayırlısıyla evleniyor. Darısı tüm bekar isteyen arkadaşlarıma duyurulur yine. Her böyle nişan düğün videosunda bekar arkadaşlarıma buradan duyuru yapıyorum. Yusufcan'ın yani bence ve tüm erkeklerin böyle stressiz olmasına bayılıyorum. Yani tabii ki iş konusunda stresin alasını <laughs> yaşıyor da neyse. Ama bu hazırlanma konusunda sıfır stres. Neyse tek stresimiz bu olsun. Hiçbir şeyleri yok, telaşı yok. Bir duşa girip çıkıyorlar, çok rahatlar. Yani önce bir eşyalarımı çıkaracağım, çantamı koyacağım, işte onu yerleştireceğim, şarja takacağım telefonu falan, direkt böyle yatamam. Sadece ne giyineceğini seçmek onun için en büyük problemi bu. Arkadaşlar bu arada ben buradan tam göremiyorum ne yaptığımı. Biraz şu aynada makyaj yapıp daha sonra buraya döneceğim size tekrar.
Bu arada şimdi biz Antalya'dan geldik ya, bir çift Denizli'den geliyor İremler. Koza Almanya'ya taşındı. Bu yaz evlendi ve İremler Denizli'den geliyor. Demetler Hatay'dan geliyor. Biz de Antalya'dan. İstanbul'da olan sadece Noyanlar İstanbul'da yaşıyor ve yarın evlenecek olan arkadaşım İstanbul'da yaşıyor. O yüzden bence hiç kimse tam zamanda gelemeyecek. Çünkü İstanbul'un trafiğine alışkın insanlar değiller. Her ne kadar burada yaşamış da olsak sakin şehirlerden geldiğimiz için geç kalacağız hepimiz. Şimdi saçlarıma, bu arada saçlarıma çok güzel bir evde kendim bir keratin bakımı yaptım. Böyle Liquid Keratin diye bir marka var. Şu an böyle işbirliği gibi bir şey de olsa, yani buradan da söylüyorum aslında Instagram'da bir işbirliğim vardı. Bakın dün yaptım maskeyi. Böyle saçım sanki fönlü gibi şu anda ve hiç düzleştirmedim ve fönlemedim bile. Sadece kuruttum. Benim saçım imkansızdır sadece kurutunca böyle güzel bir şekilde düz olması. Yani en fazla bu kadar düz olabiliyor. Çok memnun kaldım ya ve ürünü o kadar az kullandım ki. Çünkü şimdi burada hani biz bizeyiz, söyleyeyim size açık açık, hani açıkçası şu an böyle aşırı bilindik markalarla bir çalışma yapmadığım için yani daha o seviyede bir influencer değilim, İnşallah olacağım ama hani böyle ufak küçük küçük markalarla yapıyorum. Hani onda da böyle bir saçıma şey oldu. Zarar verir mi acaba? Bir de bayağı araştırdım, hani kullananlara da baktım Instagram'dan ama böyle biraz bir tırstım diyebilirim. Bilinmedik bir marka olduğu için ben de hiç duymamıştım. Ama çok çok az denememe rağmen yani bayağı bir etkisini gösterdi. Dün çünkü onu kullanarak video çekmiştim Instagram'da. Böyle bakın uçları falan çok düzgün. Evet, Paşabahçe'ye geldik buradan.
Bu da olabilir. Şık değil mi?
Bak, o bence hiç güzel değil hayatım.
Değil mi? Şurada var. Şu şık değil.
Şık değil mi diyemez mi?
Bu var.
O da çok Osmanlı şeyi gibi. Sürahisi. <laughs> Nasıl geçti ki? Dur, tutağı kırılmasın. Neye benziyor bu? Ne diyecekler?
Zeytin tabağı da siz bunu küllük sanarsınız.
Hayır hayır, hikayeyi anlat. Ne bu diyecek?
Aa, bundan alalım.
Küllük mü diyecek?
Ben de cahil diyeceğim.
Masumiyet. O ne?
Oo, şarap havalandırıcı.
Ha.
Bence bu ikisini alalım.
Şarap havalandırıcısı alacaksak o zaman karafı niye alıyoruz? İkisi de aynı işlevi görüyor.
Onu taksın, onu taksın. Ne, ben mi şey yapacağım, ne bileyim.
Arkadaşlar şu an vlog çekiyorum bu arada.
Kanka oturuyorum ben. Noyan. Oturuyorum.
Abi istediğiniz yere.
I want also to be in your vlog.
Evet sen de.
To Noyan's place. We want to invite you here for to eat.
Nasıl şöyle geçelim biz
Where did you come from?
Ah, we extra arrived from far away.
You are came from just...
Siz nasıl oturuyorsunuz? Şöyle
You are kidding, no? We will not be We will be on YouTube.
Bence en başa otur.
Yes.
She's kidding, huh?
Demet Damla.
You came from just Andrea Bocelli's concert.
Yeah, we just came from Andrea Bocelli.
Abi oturuyorum şöyle.
Canım, you want?
O yoğurtlu tabaklı bir şey Bertan.
Can, you want?
Serran kaplumbağasına bakmaya.
Gerçekten. Kaç senedir sizde? 23.
Serran ne yiyor bu?
23 sene. 23 sene mi?
23 senedir sizde
Abi onlar fazla uzun yaşıyorlar bu arada.
Aşkım gördün mü?
Kaplumbağaları.
Ha, sen bağlanmışsındır bayağı kaplumbağaya.
Tabii canım. Tabii ki. Bir de annem çok seviyordu. Ondan dolayı ben direkt aldım yani yanıma hemen.
Bir tane daha bebek.
Ben çok seviyorum.
Çok tatlılar. Tane. Baba şokta.
Tam
Ali çok oralı değil ama.
Algılayamıyordu.
Aynen.
Sadece oyuncak bebeklerine benzetti sadece. Dişi de çıktı.
Selamlaşmaları bitmedi.
Oğlum 11 kişiyiz. Herkesin birbirini öpmesi.
Aynen.
22 tane.
Hamileyim artık.
Ne?
Şaka yapıyorsun ya.
Ne?
Gel gel seni öpeyim önce.
Şaka yapıyorsun.
Sen biliyor muydun?
Ay şimdi söyle.
Demin söyledi.
Niye yorgun oldun? Hazmetmeye çalışıyormuş. Hazmetmeye çalışıyormuş.
Sanki
Ciddi mi? Vay. Gel
Kaçar.
Abi tebrik ederim ya. Vay be, Allah Allah büyüsün inşallah. Vay çok sevindim şu an.
Şu an ilk defa arkadaşlarıma söylüyorum.
Güzel oldu.
Maşallah.
Bir ay sonra
3 aya geliyor işte.
Ben tam baba gibi baba ya.
Sen mi?
<laughs> Tam küfür ediyorum. Niye gidiyor?
Burayı hiç bilmiyordum. Senden öğrendik.
Çelik. Mermer. Mermer çelik.
Mermer değil ki bu.
Aşkım, demek ki sadece sen bilmiyormuşsun orayı.
Ben de
Yukarıya. Doluydu, şimdi aşağı iniyoruz. Bizler de sürekli bir çakma oldu. Her şey acele, her şey hızlı gelişiyor. Şu anda yine son dakika, yani çok son dakika bıraktık. İşte Yusufcan pantolonunu yaptırdı, paçalarını, pantolon aldı, paçalarını yaptırdı. İşte ben elbisemi değiştirdim, başka bir elbise buldum falan böyle. İşte her şey karman çorman oldu. O yüzden elime telefonu alamadım, bir şey çekemedim. Şimdi en hoşlanmadığım şeylerden birini yapacağım. Makyajımı tazeleyeceğim. Yani makyaj tazelemek diye bir şey benim için yok. Çünkü makyaj tazelenmez yani. Silinir, baştan yapılır ama ben şimdi o sabahki makyajın üstüne bir şeyler denemeye çalışacağım. Böyle yeni yapılmış makyaj gibi bir görüntü elde edeceğim inşallah. Sonra da şunu çıkarıp elbisemi giyinip saçımı topuz yapacağım. Çünkü elbise strapless mi, bunu çıkarırken şey olur, bozulur saçlarım. Hemen çıkmamız lazım arkadaşlar. Çok geç kaldım. Yani saçımı topuz yapacağım diye Watsons'dan bir şeyler aldım. Çok iyi oldu bence çünkü zaten şey yoktu. Şu saç köpüğüm bitmişti. Pamuk zaten bitmişti. Pamuk aldım. Sonra yarın yaparım diye çünkü saçımı bayağı bir jöleleyeceğim falan, şey yapacağım. Sabitleyeceğim topuz için. Yarın da bunu duşta kullanırım diye bunu aldım. Sonra tel toka topuz için. Köpüğüm de bitmişti. Şu mega güçlü bir saç köpüğü aldım. İki toka ve şöyle Cosmed'in küçük bir Stay Boy temizleyici, yağ bazlı temizleyicisini aldım. Bir de bu wax stick kullanacağım. Bundan zaten bende vardı. Yanımda getirmiştim. Ayakkabılarım bunlar. Bu mango stilettoları giyineceğim. Ve burada hazırlanıyorum. Yusufcan duşa girdi. Benim acil saçımı yapmam lazım. Evet, bu aynada topuzumuza başlayalım. Şimdi rujumuzu sürelim.
Paçayı da tam istediğim gibi yapmış. Nasıl yapmış? Paçayı tam istediğim gibi yapmış.
Ben rujumu sürüp hazırım.
Yemine hazır mısın diyeceğim.
Şimdi biraz bundan. Beyaz Bahçe Butik Otel.
Beyaz Bahçe.
Kimlere bakıyorsun sen yahu?
Ay dur. Kalkıyorum.
Hadi ayağa kalksana. Ne bekletiyorsun insanları ya? Yok yol karıştı, yok lastiğimiz patladı, yok.
Saçımı patladı.
Aynen. İrem'in yalanlarını sıralıyordum da.
Bildiğim yalanları dinlerken.
Bizim düğünde lastiği dün de şey diyor, Bursa'da aşırı trafik vardı. Aşırı.
Merve'nin düğününde de lastiği patladı.
Evet.
Aşırı trafik var.
Ne oldu? Ay.
Merve benim düğünümde ne yapabilirim? Ben mi patlattım?
Hadi be, ne var? Hazırlık.
Lastik falan patlamamış. Nuri öyle bir şey demedi çünkü.
Patladı.
Hayır.
Patladı. Patladı.
Nerede?
Bu sefer de çok patladı.
Bak yalan.
Kendi çocuğunu bile öpmüyor. Cidden ya. İrem'e diyor.
İrem, ceketin sıcak tutuyor mu? Bayağı kalın giymişsin. Odaya geldim arkadaşlar. Selam. Gerçekten erken başlayan düğün erken bitiyormuş. Bunu anlamış olduk. Şöyle ceketimi giyindim, biraz üşüdüm. Ve odaya girdim. Oda buz gibi. Yani Yusufcan herhalde klimayı açık bırakmış çıkarken. Şu anda yani kapatamıyorum da böyle derecesini yükselttim ama dondum yani. Evet, o bir şimdi aşağıda bir maça bakmaya gitti. Bugün derbi günüymüş. Galatasaray Beşiktaş maçı var. Aslında dün erken bittiği için şey dedik, hani sonrasında bir şeyler mi yapsak, bir yerde mi otursak dedik hani kozalarla falan hep beraber. Ama sonradan yarın nasıl olsa kahvaltıya gideceğiz diye ayrılalım dedik, artık dinlenelim. Valla çok iyi oldu. Şimdi biraz dinlenme vakti gerçekten. 2 gündür dinlenemiyoruz. Sürekli bir koşuşturma, sürekli erken böyle rahat rahat oturup dinlenemedik. Yani hep böyle acele bir yetişmemiz gerekiyordu ki güne de erken başlamamıza rağmen hep bir yetişme telaşı, hep bir telaş oldu. Yarının planı, yarın Suadiye'de bir ya da hani caddede bir yerde bir kahvaltıcıya gideceğiz. Gizoş'u önce evinden alacağız. Ondan sonra, çünkü o araba kullanamıyormuş sanırım, geçenlerde bir ayağını kırdı. Öyle bir olay yaşadı. O yüzden araba kullanamıyorum dedi. Ay donuyorum. Şöyle sıcak bir çay iyi olurdu. Aslında Beşiktaş'ta kalıyoruz. Ama Kozaların Sabiha Gökçen'den uçakları var saat 5'te. Ben de hani onlara yakın olsun diye daha çok vakit geçirelim diye karşıya geçelim dedik. Şimdi otelde şöyle bir şey vardı. Bunu Instagram'da mı gördüm? Bir yerden duydum. Şimdi şöyle bir kahve köşesi var. Tamam mı? Şöyle bir kahve köşesi var. Burada çok güzel böyle melez tea var. Şu melez tea'leri çok seviyorum. Özellikle en sevdiklerimden relax olanı var. Şu.
Bunu yapmak istiyorum kettle'da ama hani bir turizm okuyan biri şey diye bir tweet atmıştı ya da yazmıştı, hatırlamıyorum. Kettle'ları, otellerdeki kettle'ları kullanmayın çünkü turistler orada çoraplarını ve iç çamaşırlarını yıkıyorlar diye. Yani temizlemek için kettle'ı açıyorlarmış sıcak suda ve içine de iç çamaşırı ve çoraplarını koyuyorlarmış. O yüzden biraz tiksindim açıkçası. Ay şimdi odayı buz gibi yapmışsın.
Kapat kapat.
Kapatamadım ben. Derecesini yükselttim. 20-27'ye çıkarttım derecesini.
Bunu nasıl şey yapacağız? Sen serayı ne yaptın abi peki? Ektin mi diktin mi? Hı. Zaten başına bela ya.
Gizem duyuyor musun? Başımın belası diyor sana. Gizem'in neden ayağı kırık diyor. Aslında iyileşti ayağı ama neden süremiyor ben de anlayamadım.
Bir uçağını alsın diye.
<laughs> Bir de saçlarım böyle rockçı Serpil gibi. Rockçı Serpil modunda.
Hiç oynuyor ya. 8 tane şey yapmışlar.
O zaman gün başlasın. Ya kıyamam ya. Gerçekten <laughs> kıyamam. Senin ayağın geçmedi mi? Geçmedi değil mi tam? Ya evet. Ben de
Benimki çok değil.
Ay niye seninki de Gizem'inkine benziyor?
Hamilesin değil mi?
Evet.
Biliyordum zaten.
Biliyordum.
Çünkü ya.
Söyledin mi?
Hayır. Söyleme de ben anladım.
Nasıl anladın Akın?
Ay tebrik ederim.
Hiç anlamamışsındır kesin.
Yerim seni.
Nereden biliyordun?
Tebrik ederim Yusufcan. Çünkü şurada anladım.
Neden?
Siz gelmeden önce <laughs> Koza şey dedi. Merve'nin zaten haberi falan böyle bir şey dedi. Ben nasıl ne haberi dedim. Sonra Koza orada malladı, tamam mı? Benim bilmediğim bilmiyordu. Tam da siz geliyordunuz böyle yaptı. Hey şey işte yani Merve'ler geliyorlar diye konuyu değiştirmeye çalıştım.
Ben de gizem biliyor mu diye yani.
Ben de anladım. Hayır bana şey dedi.
Ondan sonra yazdım maalesef.
Merve'nin haberi dedi. Ben ne hamile mi dedim. Sonra böyle yaptı. Hayır işte Merve'ler geliyorlar <laughs> yaptı. Orada anladım.
Biraz fake.
Sanki internetten Google Rihanna yazıp bir fotoğrafı koymuşlar gibi.
Hı. Biz de burada kalsaydık keşke aşkım.
Bizde mi koyarlar diyorsun?
Aynen koyarlardı.
Ha bak adama baksana bak nasıl klas bak yazışı, duruşu.
Best varsa.
Ha bak şuraları yenilendi işte, sen belki görmemiş olabilirsin.
Ben şurada Crocs'larımı mı temizletsem?
Aa evet.
Aynen.
O yüzden Çırağan Goes Pink yazmışlar.
Isırayım mı? Zor ki ısırmamışım onu.
Peki. Aynen çok kremalı o.
Avokado
Güzel olur mu? Şu gül açmış bak.
Bu arada tatlılardan istediğim performans
Niye, gayet güzel gözüküyor işte.
birine yükselmedim yani. Ortayı belki söyleriz.
Ay yüzüğün düşmüş.
Nişan yüzüğü.
Şöyle bir video çeksene, devam ediyor şu an. Çek çek.
Bu halimde bile.
Yürü yürü.
<laughs> Video sallanıyor ama şu an biliyorsun değil mi?
Düşünsene. Şey yaptırıyormuşum sana. <laughs> Geri geri git. Geri geri git diye. Geçen onu anneme yaptım, bana ne küfürler etti biliyor musun? Düşündüm bana.
Ben tamamen tahmin edebiliyorum. Ben bile şey oldum ya bir ara. Ya sabır diye.
Bize senin kaderin gibi böyle.
Ne?
Demek ki burada az
O ne demek?
Ha, bozuk
ne?
Beni şeyle mi? Sultan 5.
Aynen.
Murat'la mı <laughs> kıyaslıyorsun?
Aynen.
Burada demek ki şey varmış, popülermiş o zamanlarda.
Bak 1904'e kadar 28 sene kalmış.
Dikkat çeken bir şehzadeydi.
Bak burayı bir
Allah sonumu benzetmesin o zaman, ne diyeyim.
Ha.
Çırağan'da 28 sene kalıyor. Daha ne benzesin
Bak
Hapishane falan demiş.
bence.
İngiltere kraliçesi torunuyla evlendirmek istemiş.
Hayır, adam buradan çıkmamış yani 28 sene.
Ben de belki Emirgan'dan çıktım.
Sonun ne? 28 sene deliye vuruyormuşsun kendini.
Alo.
Evet. Konuşamadık bir ara oldu, bir görüşemedik, farkındayım. Şimdi arkadaşlar vlogumuz şu şekilde devam ediyor. Gizem'i biz bıraktık. Yani Gizem bizimle beraber otele geldi. Daha sonra o arkadaşıyla buluşmaya gitti. Giyindim. Gayet böyle rahat bir pazar kombini yaptım. Ama tabii çok da rahat değil. Hem rahat hem biraz şık bir pazar kombini yaptım. Şimdi biz bir İstinye Park'a gideceğiz. Orada yemek yiyeceğiz. Biraz dolanalım, yemek yiyelim dedik. Son günümüzü de bu şekilde geçirip yarın sabah dönüyoruz evimize. Taktığım siyah kot çantayı taktım. Bu Zara'dan aldığım, geçen sene almıştım. Blazer ceketi giyindim. Taş renginde. Yine bu pantolonu Zara'dan aldım. Zara'nın klasik yüksek bel pantolonlarından. Üstümdeki Massimo Dutti zaten daha önce söylemiştim. Altıma da böyle bir Mango'dan aldığım fur ayakkabıları giyindim. Şöyle koyalım. Şimdi rotamız İstinye Park. Aa, dur boydan gösteremiyorum. Şöyle bir şey giyindim. Of, geleyim o zaman.
Ha?
Ben de geleyim. Gitme vakti geldi. Saat şu an 6:30. Bakalım nasıl bir yolculuk bizi bekliyor. Böyle. Toparlanmak, hazırlanmaktan çok çok daha kolay oluyor tabii ki de doğal olarak. Neyse şu an sabah 6:30, ben ne konuştuğumu bilmiyorum. Arkadaşlar bize iyi yolculuklar. Umarım bu yolda bu sefer McDonald's yemeyiz artık.